Merhaba sevgili dostlarım. <clears throat> Hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bakalım bugünkü kahve falı yorumumuzda neler çıkacak. Siz dileğinizi tutun. Niyetinizi edin. Sizden ricam. Zil bildirimlerini tüm işaretleyerek kanalıma isteyen herkes abone olabilir. Beni herkes izleyebilir. İzleyene özel genel bir açılım yapıyorum dostlarım. Neyse haliniz <clears throat> o çıksın bugünkü kahve falı yorumunuzu diliyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum size. Ve başlıyorum dostlarım. Sağ olun, var olun. Evet, bakın bu kahve fincanınızın içi arkadaşlar. Şöyle göstereyim, siz de görün. Şöyle bakın. Şöyle bakın. Bakalım bugünkü kahve falı yorumumuzda neler çıkacak arkadaşlar. Size iki tane adım geliyor. 6 ay içerisinde dostlarım iki tane adım gelecek. Biri işle alakalı, diğeri aşkla alakalı. Size iki tane çok güzel adım geliyor arkadaşlar. Bu adım sizi çok rahatlatacak, çok da mutlu edecek bir adım olacak arkadaşlar. Böyle bir adım ben hayatımda görmedim, duymadım diyeceğiniz çok güzel bir <coughs> adım geliyor. Umarım hayırlısı olur sizin için. Bakın burada arkadaşlar çok büyük bir erkek gözü var size. Bakın şöyle göstereceğim. Şurada çok büyük bir erkek gözü var. Bakın kayıyor bu erkek gözü, görüyor musunuz? Bakın kocaman böyle bir erkek gözü var arkadaşlar. Bu erkek gözü sizden çıkıp gidecek yani, onu söyleyeyim size, yakındır. Çok yakınlarınızda bu erkeği arayın. Dediğim gibi çok yakın bir erkek dostunuz, arkadaşınız, seviyorsunuz, sayıyorsunuz ama size çok gözü değmiş, çok da nazarı değmiş yani, öyle söyleyeyim size. Kaydı gidecek ama kurtulacak bu erkek. Yani o nazarlı kişi nazarı da çıkıyor, size olan nazarı da gidiyor, öyle söyleyeyim size. Bir erkeğin size çok büyük bir, çok da bir gözü değmiş yani, aşırı derecede. Konuştuğunuz bir erkek yani, öyle söyleyeyim. Sohbet muhabbet aranızda bir şey yok. Sadece erkek arkadaşınız yani, öyle diyeyim size. Bu da şöyle söyleyeyim, erkek izleyicilerin, bayan izleyicilerin konuştuğunuz biri var ama böyle bir pek de aranız iyi değil yani, normal sohbet muhabbet, can sıkıntısından böyle bir konuşuyorsunuz. Aranızda bir sevgili gibi bir başlangıç yok. O sizinle konuşuyor, sonra can sıkıntısı, ne yapıyorsun, iyiyim sen, hani sanki laf olsun torba dolsun gibi konuşuyorsunuz. Aranızda böyle bir kıvılcım yok yani, öyle söyleyeyim size. Bu kişi sizden etkilenmiş ama siz böyle çok etkilenmemişsiniz. Sadece arkadaş olarak konuşuyorsunuz. Yüz yüze pek de görüşmemişsiniz ama görüşeceksiniz. Çok az kalmış görüşüp aranızda böyle bir ufak tefek kıvılcım olacak ama böyle çok da etkileşim olmayacak yani, öyle söyleyeyim size. Böyle biri var ya da böyle biri çıkacak. Şöyle söyleyeyim, birine zarf atacaksınız. Acaba düşecek mi düşmeyecek mi diye birine zarf atıyorsunuz dostlarım. Bu kişi düşecek. Yani size meğersem yalan söylüyormuş. Bu kişinin zarfı düşüyor yani, öyle söyleyeyim size dostlarım. Bakalım kim yalan söylüyor, kim doğru söylüyor, bunu göreceksiniz.
Sizi zarf atacak ama siz düşeceksiniz ama onun da yalanını öğrenmiş olacaksınız. Burada arkadaşlar şöyle söyleyeyim, çok zayıf bir ağaç var. Dal, ince böyle bir dal. Birisinin ince bir detayınızı yakalamaya çalışıyor. Sizin ufak bir dalınızdan alıp çalmaya çalışıyor. O yüzden dikkat edin arkadaşlar. Özel bir şeyinizi kimseye anlatmayın. Kimseye söylemeyin dostlarım. Onu söyleyeyim size. Yani insan ufacık bir şey yakaladı mı devamı geliyor. Aa bu böyle dedi, şu şöyle dedi. Hemen sıkıntı yaşıyor yani. Öyle söyleyeyim size. Bakın şöyle söyleyeyim. Buradaki karanlığı görüyor musunuz etrafınızda? Aslında siz çok nasiplisiniz, ballısınız ama çok da sıkıntı var, çok da darlık var. O yüzden böyle size bu nasip gelemiyor. Böyle takılı kalmış. Ama bu nasipten arkadaşlar siz de faydalanacaksınız. Evet takılı kalmış ama bir şekilde açılacak. Bir şekilde bu nasip sizin yanınıza gelecek arkadaşlarım benim yani. Öyle söyleyeyim size. Burada çok büyük bir makas var. Yanında da bir rakamı var. Bir yıl içerisinde sözlenebilirsiniz, nişanlanabilirsiniz. Makas kesme olayı gerçekleşecek. Çok tatlı telaşlar var burada arkadaşlar. Yani hedeflerinizi, belki 5 tane hedefiniz var ya da 6, 10 böyle bir liste yapmışsınız. Ben bunları geçireceğim, bunları yaşayacağım. Hayatta bunları yapmak istiyorum. Hayatta hedefleriniz olması çok güzel bir şey. Yani hedefsiz olursanız bence sıkıntı. Hayalleriniz olsun, hedefleriniz olsun. Hepimiz hayalimiz var, benim de var, herkesin var. O yüzden yeter ki hedefinizi, hayalinizi tutturmaya bakın. Olur, ben inanıyorum sizin başaracağınıza. Her zaman kendinize güvenirseniz bence her şeyi başarabilirsiniz dostlarım. Önemli olan güvenmek. Şöyle söyleyeyim diyorsunuz, bu kişi kafayı yemiş birisi diyorsunuz. İşte bu zır deli diyorsunuz. Ama bu kişinin ne yaşadığını kimse bilemez ki arkadaşlar. Allah bilir, bir de kendi bilir belki de. Bazı bir şeyler diyeceksiniz, o kişiye bir pişmanlık duyacaksınız. Ya keşke işte bunları demeseydim, ön yargılı davrandım, hata bende, suç bende diyeceksiniz. <coughs> Gidip ondan özür dileyeceksiniz bir kişiden. Böyle bir durumla karşılaşabilirsiniz dostlarım. Çok güzel bir siz şapka takıyorsunuz arkadaşlar. Ödüllendiriliyorsunuz. <laughs> Bu maddi olur, manevi olur, işte olur, aşkta olur. Çok güzel bir şapka var dediğim gibi ödüllendiriliyorsunuz arkadaşlar. Önemli o ödül alabilmek, o başarıyı sağlayabilmek bu hayatta dostlarım. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, içinizde bir korku var hayata dair, güvensizlik var. Belki bir evlenme korkusu var. Yani belki evlenmek istiyorsunuz ama <clears throat> evlenmek istiyorsunuz belki ama böyle bir korkuyorsunuz. Acaba evlenirsem şöyle mi olur, böyle mi olur? Hani bazıları diyor köprüyü geçene kadar ay ya da diyeceğim, böyle var, illaki vardır ama bunu iyi düşünmek lazım. Artılarını, eksilerini iyi hesaplamak lazım arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Hiçbir şeyden korkmayın. Olacağı varsa, olmayacağı varsa da olmaz. O yüzden bir şeyden korkmayın derim dostlarım. Ama güvensizlik tabii ki hepimizde var. Herkeste var, ne konuda olursa olsun. Önemli olan sizin böyle ciddi olup her şeyi çözebilmeniz dostlarım.
Şöyle söyleyeyim dostlarım, sizin kafanızda <clears throat> bir plan var. İleriye dönük böyle kariyer, meslek hayatınızla ilgili bir plan var. Siz bu kafanızdakini gerçekleştireceksiniz. 2 ay ya da 4 ay içerisinde bir rakam çıkmış. 2 ay ya da 4 ay içerisinde gerçekleştireceksiniz. Öyle söyleyeyim size dostlarım. Burada yarım kalmış bir aşk görüyorum. Siz bunu tamamlıyorsunuz arkadaşlar. Burada yarım kalmış bir iş var, bir arkadaşlık var ya da bir evlilik mi var, aşk mı var? Bunu tamamlıyorsunuz. <clears throat> Çok umutsuzsunuz. Her konuda böyle eksi düşünüyorsunuz, negatif düşünüyorsunuz. Umutsuzluğa çok kapılmışsınız. <clears throat> Bir an önce bu umutsuzluktan, ümitsizlikten çıkmanız lazım dostlarım. Bu kadar çok umutsuzluk, ümitsizlik iyi bir şey değil. Şöyle söyleyeyim, biri size aşkını haykıracak. <clears throat> Yani aşkını böyle bir haykırıyor. <clears throat> Ben seni seviyorum. Senden vazgeçemem. Sana aşığım. Yani biri size aşkınızı haykıracak. Öyle diyeyim size. Burada arkadaşlar iki tane ip yakalıyorsunuz siz. Yani dediğim gibi umutsuzluğa kapılmayın. İki tane ip var. Bu ipi siz yakaladıktan sonra hayatınız baya böyle bir rahatlayacak. İşte olur, aşkta olur, parada olur. Hayatınız çok rahatlayacak. Öyle söyleyeyim size. Bir taşla iki kuş vuracaksınız. Burada çifte şans yakalayacaksınız. Bu çifte şans sizi çok rahatlatacak arkadaşlar. Çifte şans yakalıyorsunuz. Çok dalgınsınız ama dalmak çok iyi değil arkadaşlar. Yani biraz böyle kendinizi toparlayın derim. Çok dalırsanız bazı sıkıntılarda yaşayabilirsiniz. Çok dalmayın derim. Burada iki tane adak çıkmış. Siz bu adağınızı gerçekleştiriyorsunuz arkadaşlar. Yani burada bir adak var. Dediğim gibi siz bu adağı ne yapıp ne edip <laughs> gerçekleştiriyorsunuz arkadaşlar. Akrabalarınızdan birine böyle bir susuyorsunuz. Hani bir olur iki olur bir şey dememişsiniz ama bir yerde böyle bir patlak vereceksiniz. Bir yerde ona böyle bir kızacaksınız. Yani sizi üzen akraba bireyleriniz var. Dediğim gibi bir yerde ona bir patlak veriyorsunuz. Bu kadar da insan sıkıştırılmaz, zorlanılmaz dostlarım. Siz hayal gücünüzü kullanıyorsunuz ve çok da güzel işler başaracaksınız arkadaşlar. Dediğim gibi hayal gücünüzü kullanıyorsunuz. Bayağı böyle bir rahat edeceksiniz güzel dostlarım. Bu da çok güzel bir çiçek konuyor kafanızın üstüne. 3 gün, 3 hafta, 3 ay içerisinde kafanızın üstüne çok güzel bir çiçek konuyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Bakın görüyor musunuz? Burada bir adam sizin gelip alnınızdan öpecek. Şöyle göstereyim. Bakın. Bakın burada bir tane adam geliyor sizin alnınızdan öpüyor arkadaşlar. Yani bu andan öpmesi size çok iyi gelecek. Rahatlayacaksınız. Yani sizinle gurur duyacak bir adam size bir şeyler anlatacak. Öyle söyleyeyim size.
Burada biri var, çok büyük bir firmada, büyük bir şirkette çalışıyor. Bunun hakları hem maddi hem manevi anlamda hakları daha da bir artacak. Yani işini kendini geliştirecek, terfisi var. Maaşı artacak, çok güzel gelişmeler var. Öyle söyleyeyim size dostlarım. Bu da arkadaşlar çok hızlı koşturuyorsunuz. Yani genç yaşta diyorsunuz ya da çok şükür sağlığım yerimdeyken diyorsunuz. İşimi gücümü yapayım, gerisini Allah'a bırakayım diyorsunuz. İşinizi gücünüzü yapıp gerisini Allah'a bırakacaksınız dostlarım. Burada 3 kişi birleşeceksiniz. 3 kişi arkadaşınız, sosyal çevre, işten mi böyle bir tartışma, bir küslük yaşamışsınız. Siz birleşiyorsunuz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size dostlarım. Şöyle söyleyeyim. Manisa'nın M'si Ankara. Size bir para verecek bu kişi. Ama bir iş verecek, onu yaparsan bu parayı kazanacaksın. Öyle bir para. Bu MA'yı tanıyorsunuz siz. Bu ailenize de böyle bir şey gelebilir. Çok güzel bir iş teklifi böyle, öyle söyleyeyim. Bu da saat başı sizi düşünen biri var. Yani saat başı aklınıza geliyorsunuz, fikrine geliyorsunuz. Sizi unutamamış, kafasından bir türlü atamamış, kafasından sizi silememiş. Bu kişiyle sizin bir konuşmanız var. Tekrardan bir barışmanız var. Umarım hakkınızda hayırlısı olur arkadaşlar. Dediğim gibi tekrardan konuşup barışıyorsunuz. Sürekli aklında fikrinde siz varsınız. Unutamamış yani. Öyle diyeyim size. Bir sırdaşınız var mı? Sürekli bir şeyleri anlattığınız, bir şeyleri söylediğiniz. Artık böyle bir ondan böyle bir şey alamayacaksınız. Artık ona sır hiçbir şey söylemeyeceksiniz dostlarım. Çünkü böyle bir şüpheleneceksiniz. Dediğim gibi artık bir sır bir şey söylemiyorsunuz. Burada arkadaşlar eline tesbih çekip dua eden bir bayan görüyorum size. Yani eline tesbihini almış, size sürekli dua ediyor. Sürekli dua ediyor arkadaşlar. Yani onu söyleyeyim size. Onun duası gerçek olacak. Çok içten biri var burada dostlarım. Öyle söyleyeyim size. Yanınızda iki tane yengeç var. Siz bu ikisini de yakalıyorsunuz. Yani sizin çok yakınınızda iki tane yengeç çıkmış. Dediğim gibi siz ikisini de yakalıyorsunuz. İki tane arkadaşınız sinsi çıkmış. <coughs> İkisini de yakın bir zamanda yakalayacaksınız dostlarım. Kafanızda kurduğunuz bir şeyler var. Siz bunları hayata geçireceksiniz arkadaşlar. Kafanıza bayağı böyle bir kurmuşsunuz. Bunları yakın bir zamanda hayata geçireceksiniz dostlarım. Bakalım tabakta neler çıkacak arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, çok sevinçli dalgalanmalarınız var arkadaşlar. Çok güzel mutluluk gözyaşlarınız var. Çok güzel hayatınıza dalgalanmalarınız var. Dilekleriniz olumsuz değil, olumlu ama biraz kendinize çok böyle güveniniz yok gibi geldi. Güvenin. Ben yapacağım, ben edeceğim diyeyim, siz her şeyi başarırsınız. Bakın bu da tabağınızın içi dostlarım. Bakalım tabağınızda neler çıkacak arkadaşlar.
<coughs> Şöyle söyleyeyim dostlarım, bir şeyi almak için çok çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz, alacaksınız. Yani siz neyi almak istiyorsanız böyle bir paralarınızı biriktiriyorsunuz, koşturuyorsunuz. Almak istediğiniz şeyleri alacaksınız dostlarım. Burada genç bir bayandan çok hayırlı bir telefon haberi var. Sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek genç bir bayandan dediğim gibi çok güzel bir telefon haberi var arkadaşlar. 3 tane yeni bir teklif gelecek size işle alakalı. Bu teklifler arasında seçimler de yapacaksınız. 3 tane çok güzel size teklif geliyor. Hayırlı teklifler geliyor dostlarım. <clears throat> Saklanan iki şey var sizden. Siz bunun ikisini de öğreniyorsunuz arkadaşlar. Sizden iki tane şey saklanıyor, gizleniyor. İkisini de yakın bir zamanda öğreniyorsunuz dostlarım. Ona göre hayatınıza bir yön çizeceksiniz. Noktalıyorsunuz. Bazı şeyler iyi gitmiyor hayatınızda. Siz de ne yapıp ne edip noktalayacaksınız. Madem iyi gitmiyor, en azından çıkarayım bir de öyle deneyim diyeceksiniz dostlarım. <clears throat> 4 tane büyük balığınız var. Size konacak, sizi mutlu edecek. Bu da 4 tane çok güzel balığınız var arkadaşlar. Öyle diyeyim ben size. Bu nasipleriniz açıldıktan sonra size bayağı böyle bir yükseliş de gelecek. Özgüveniniz artacak. Daha da bir rahatlayacaksınız dostlarım. Çabalarınızı gören, duyan, bilen var arkadaşlar. Allah görüyor ne yaptığınızı, ne ettiğinizi, ne olduğunu. O yüzden siz <coughs> hiçbir şey için pes etmeyin. Her şey düzene girecek ama adım adım, bir anda değil, yavaş yavaş girecek. <clears throat> Birinden kurtulmaya çalışıyorsunuz. Siz ne yapıp ne edip o kişiden kurtulacaksınız arkadaşlar. Kimden kurtulmaya çalışıyorsanız dediğim gibi kurtulacaksınız dostlarım. Siz derin bir oh çekeceksiniz. Yani oh be rahatladım diyeceksiniz arkadaşlar. Derin bir oh çekiyorsunuz, onu söyleyeyim size. İçinizden, sırtınızdan büyük büyük kalkıp gidecek. Derdinize deva olacak bir telefon geliyor onunla beraber. <clears throat> Öyle bir rahatlıyorsunuz, öyle bir rahatlıyorsunuz ki derdinize deva olacak çok güzel bir haber geliyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Çıkmazda olan bir adam var. Aklı fikri hep sizde. Bu adam çıkmazda, yolu kapalı. Yani çünkü sizi öyle bir üzmüş, öyle bir yıpratmış, aldatmış ki yolu kapanmış. Yani Allah ona cezasını vermiş diyeyim yani, öyle söyleyeyim size. Bu kişi sizden gelip helallik isteyecek arkadaşlar. Yani yüzsüz bir şekilde çıkıyor karşınıza, bir de helallik istiyor yani, öyle söyleyeyim size dostlarım.
Siz çok güzel bir çare bulacaksınız hayatınıza. İşle alakalı, kariyerle alakalı kendinize çok güzel bir çare bulacaksınız dostlarım. <clears throat> Şöyle söyleyeyim, 10. aydan sonra yükselme var sizde. İşte, aşkta, sosyal çevrede ne konuda artık yükselme varsa 10. aydan sonra yükselme var arkadaşlarım benim. Öyle diyeyim size. Burada sepet sepet arkadaşlar meyveler görüyorum. Çok ballısınız, nasiplisiniz. Bu sepet sepet meyveler gelip sizi bulacak inşallah arkadaşlar. 15 ya da 30 gün sonra burada bir zil çalıyor. Kapınızın zili çalıyor. Ve siz de o zili açıyorsunuz arkadaşlar. 15 ya da 30 gün sonra dediğim gibi kapınızın zili <coughs> çok özel güzel bir şekilde çalıyor. Siz de bunu açıyorsunuz. Çok güzel bir şeyle de karşılaşacaksınız. <coughs> Burada arkadaşlar A harfi bir bayan size böyle bir sıkıntı yarattı mı geçmişte? Çok pişman olmuş. A harfi, isminde soy isminde A harfi olan bir bayan çok pişman olmuş size karşı. Şöyle söyleyeyim, bir şeye başlamak istiyorsunuz siz. Neye başlamak istiyorsanız ona başlayacaksınız arkadaşlar. Dediğim gibi siz bir şeye başlamak istiyorsunuz, ona başlayacaksınız. Devamı da gelecek. Yani bir yerden başlarsan zaten devamı geliyor, öyle diyeyim size. Burada arkadaşlar öyle güzel bir adım geliyor ki size. Yani oh be, en azından yüreğime su serpildi diyeceksiniz. Öyle güzel bir adım geliyor dostlarım. Bu da çok güzel kumu olan bir denize gideceksiniz ama o kuma yatmak size çok iyi gelecek. Her zaman kuma yatın denize giderseniz, o güneşi alın. O D vitamini alın arkadaşlar. D vitamini gerçekten çok ihtiyacımız var hepimizin ve ağrılara da iyi geliyor. D vitamini unutmayın. Az kalmış, birine patlıyorsunuz. Yani patladı patlıyorsunuz. Çok az kalmış. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bir yıl içerisinde siz bir şey alacaksınız ve aileniz size destek olacak. Bir yıl içerisinde bir şey alıyorsunuz dostlarım. Evet arkadaşlar, genel kahve falı yorumunuzu yaptım. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.